Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Asphalt dokuz Legends Legends'ın üçüncü bölümüyle sizin karşınızdayım. Allah arkadaşlar, e, kanalıma abone olun. Yani direkt video geçeceğim, önemli şey. Bugün yeni bir araba alacağız. Ama yani göstereceğim, sürpriz olsun. Bunu da iki yıldız yaptım. Yani ne yaptım? Bunu iki, iki numara yaptım. Sonra da Dodge, yani Dodge diye var. Onu iki yıldız yaptım. Ola bayağı bir uçtu olarak en hızlı arabam şu an bu D C, D S, D C. Şimdi sizlerle birlikte uçacağız. Bayağı hani üçüncü olduğum yerler vardı ya, orada bayağı basmaya geçtim ya. Ve böyle zor kaldığım yerde ona video atmadım, onu da geçtim. Önce dur bir sesi kısayım. Bu kadar yeter. Sesimi duyabiliyor musunuz net? Tamam. Şimdi arkadaşlar neredeyse bütün yerde geçeceğim. Onun kademesi bin dört yüz otuz altı milyon oldu. Bu bin üç yüz kırk kademelik bir map yarış. O yüzden zaten şimdi geçiyorum. Bir geçeyim bari. Bu, bu araba efsane araba ya. Seviyorum ben bu arabayı. Zaten bunu diğer eve yepyeni modellerini severim. Efsane bir araba var. Yani onu göstereyim de bir araba açacağız bugün. O, o, onu alırız işte. İnşallah alırız yani. Şimdi bir de alamıyormuşuz, ağlarım. Parayla alırız, paralar gidecek ama olsun. Öncelikle para toplayacağım, sonra alacağım. Şimdi sizinle birlikte para toplayalım. O zaman bu maç, bu maç bitsin. Ee, ikinci maçın girişinde sizi bir daha zaten bir daha başlatacağım. Tamam arkadaşlar, diğer, diğer saniye olduğu için, saniyeye göre yarıştığımız için onu çekmedim. Evet, galiba paramız yetiyor. Bari alacağız. Lotus Evora Sport dört. Bunun için öldüm ben. Hadi o zaman açışı yapalım. Ulan bekle şunu bir hazır hazırlayıp geliyorum. <laughs> Ya abi kaldığımız yer. Tamam, buldum, toparladım, fazla da oldu. Bilmiyorum. O zaman açalım ve ve Lotus Evora Sport dört hayırlı uğurlu olsun. Oha, lak diye çıktı.
Açıldı. <laughs> Abi bir saniye. Üf, yakıyor abi ya, yakıyor ya. Dilerseniz bir birazcık yarış yapalım. Diliyorsunuz benden. Benden ne isterseniz dileyebilirsiniz. Bu da B, B K hesabı mıydı? Yok bak, B K miydi değilmiş. Bu neydi? Bu da mı B'ydi? Evet. Lotus aldım, Volkswagen al alınacak. Çok işimiz var diyelim. Bunun için de kamera lazım. Abi çok çok görev var lan. Şaka maka değil. Gel gelin yarışacak o zaman, ne diyeyim. Bununla mı yapsak? Hadi. Eğlencesine yaşak. Zaten geçeceğim burayı. Acımayacağım. Lafı lafa geçeceğim. Hadi siz, sizin için yarışıyorum. Tabii takipçim yok da. Devam edelim. Merak ettim ben de abi ya. Güzel haber verdi ya. Tabii şimdi ya gelişimini yapsaydık keşke, niye yapmadık? Ha, para yaptı ama. Doğru ya. Ama para yaptı değil mi? Ben geçiyorum lan bunlar. Bunlar şeye benziyor sanki. Salak. Valla çok ava bak. Hangisi, nereden gitsem şaşırdım. Şu an arabamız daha bakımsız arkadaşlar. Arabamız daha bakımsız. Bakımlayacağım. Bir video dışı yaparım. Herhalde. Ee, bu arada Minecraft videosu gelecek ama çok geç gelecek. Buna uğraşacağım. Neyse o zaman. Video kapat kapatacağım birazdan. Sonra şöyle bir geçelim, video, video kapatırım. Benim şu güçlü bir arabacığım var. Onunla geçeceğim. Neredeymiş o? Ya, o nedenmiş?
Tamam. Hazırsak başlayalım. Ben mis gibi alırım. Burada hani bin nokta yani bin nokta kırk dokuz de ben de o dört yüz beş yüz işte. O yüzden sıkıntı yok. Ben yani tokatlayacağım. Şuna bak. Yakalıyorum yani, öyle diyeyim size. Yakalamam bile ayrı bir tuhaf yeri var. Orada şu benim bu arabanın şeyinin nitro full değil. yedide kaldı işte. iki yıldız ya. yedide kaldı. Para etmedi. Şans yok. Onu da yapacağım. Böyle iyi şu an ya. Arkadaşlar adamlar haritadan silindi. Şimdi silindi diyeyim. Şimdi silindi. Haritada yoklar. Tek oynuyorum. Abi çarpmasak iyiydi ama. Teklifi almıyor. Bu bayağı para oldu be. Çok mutlu oldum. Neyse arkadaşlar, ben video beğendim. Biraz videoyu bitirelim. Zaten ben böyle çıkacağım. Şu bak vallahi bu bununla, bununla birlikte alacaktık abi. Gerek kalmadı. <laughs> Boş ver. Gerek kalmadı yani. Şeye baktım ya. Alacağım çünkü. Alırım on. O az lan. Neyse alırım ben bunu iki yıldız yaparım. Neyse dilerseniz videoyu bitirelim. Zaten yani yoruldum. Yani bakmanız için size videoyu açtım, gösterdim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.